Aylin Hoca müsaitmiş, içeri geçiyoruz. Çok ilginç şeyler konuşacağız. Heyecanlıyız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Evet, sağ olun, siz iyisiniz.
İyi, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz, merhaba.
Aylin Hoca'yla biz daha önce dergide bir röportaj yapmıştık ve bana menopoz, genital estetik, vajina daraltma ve vajina beyazlatma ile ilgili bilgiler vermişti.
Evet. Evet, güzel olmuştu.
Onu sizinle de paylaşmak istedik ve çok sevdiğim arkadaşım Esvet'le geldik Aylin Hoca'nın yanına. Aylin Hanım, önce menopozla başlayalım diyorum ben.
Evet.
Bu arada menopoz hakkında da yanlış bilgiler, tedaviler hakkında yanlış bilgiler var.
Evet.
Bizi bir günceller misiniz lütfen?
Hı hı.
Hap şekilde anlatır mısınız? Herkes anlayabileceği şekilde.
Tamam. Şimdi yirmi beş otuz Evet, şimdi yirmi beş otuz yıl önce Cerrahpaşa Süleymaniye ihtisaslıyım.
Nefesimizi tuttuk, sizi bekliyoruz.
Orada bizim menopoz polikliniklerimiz vardı ve biz menopoza girmiş hastalara hormon replasman tedavisi dediğimiz tedavilerimizi veriyorduk. Sonra iki bin iki yılında Amerika'da W H I çalışması dediğimiz bir milyon kadın çalışması yapıldı. Çalışmanın amacı çok güzeldi ki doğruydu. Hormon tedavisi kadınları kalp hastalıklarından, kalp krizinden koruyor. Bu amaçla yapıldı. Prospektüsüne bunu yazabilmek için ilaç firması. Fakat ikinci yılın sonunda çalışma sonlandırıldı. Sonlandırma nedeni bir nokta dokuz, bunu aklımızda tutalım. bir nokta dokuz oranında meme kanseri artma riski görüldü. Panik halinde bıraktılar. Bu medyaya yanlış yansıdı. Medyada hormon meme kanseri yapıyor dendi. Herkes panik halinde, kullanan herkes hormon replasmanını bıraktı, hormon tedavisini bıraktı.
Ve çalışma. Ve
Ama o zamandan bu zamana yirmi yıllık bir kadın neslini kaybettik biz.
ve etiket yapışmış oldu.
Heh, evet, evet.
Menopoz tedavisi kanser yapar.
Şimdi herkes sokakta sorsanız herkes aman aman kullanmayalım meme kanseri yapıyor.
Tabii.
Şimdi bu bir nokta dokuzu koyalım kenara. Şimdi yalnız çalışmanın bir yanlışlığı vardı. Çalışma her yaşta kadını aldı. altmış yaşındaki kadını da aldı, yetmiş yaşındaki kadını da aldı, seksen yaşındakini de aldı. beş yıllık menopozdayı da aldı, yeni menopoza girmiş olanı da aldı, on yıl menopozu geçirmiş olanı da aldı. Meme kanseri görülme riski altmış dört yaş, en sık görüldüğü yaş.
Hmm.
Şimdi zaten biz altmış üç altmış dört yaşındaki kadını aldığımızda o kadında zaten olacağı varsa meme kanseri olacak. O kadın çalışmanın içindeyse zaten yakalanacak. Ya da meme kanseri bir yılda iki yılda olan bir şey değil. sekiz on yıllık bir öncesi var. Yani hücreler bozuluyor, dönüşüyor, büyüyor, ediyor.
Hmm.
Biz ancak görünür hale geliyor. Meme kanseri diyebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o kadınlar da bu çalışmanın içindeydi. Fakat şöyle bir iyi yanı var. Çalışma aslında çok güzeldi. Çalışmayı sonlandırdılar. Fakat o çalışmadaki kadınları takip ettiler. Hormon kullanan, hormon kullanmayan kadınlar.
Bu arada bir milyon rakamı da çok yüksek.
Çok güçlü bir çalışma. Çok anlamlı.
Bir de şu parantezi de açabilir miyim?
Hı hı.
Kaçırmış olabilirim.
Hı.
Şey demiştiniz, yazıda hatırlıyorum. Verilen hormon suni hormondu.
Evet, şimdi orada kullanılan, onu söyleyeceğim. Orada kullanılan hormon sentetik hormondu. Ağız yoluna verilen tabletti.
Bunu da bir kenara koyduk.
Hı hı.
O kadınları takip ettiklerinde gördüler ki o kadınlar sekiz yıl daha almayanlara göre daha uzun yaşadılar. sekiz on kat demans Alzheimer riskleri daha düşük oldu. sekiz on kat kemik erimeleri daha az oldu. Şimdi menopozda şu da önemli bir şey. Şimdi biz ateş basmalarını eskiden sadece kadınların hayat kalitesini düzeltelim diye veriyorduk. Hani sıkıntılı, sıkıntısını giderelim.
Evet, evet.
Fakat Covid öncesi bir Fransız nörolog bir çalışmasında her flashing'de, her ateş basmasında beyin nöronlarının öldüğünü kanıtladı.
Ne diyorsunuz?
Yani ne kadar biz menopozda <laughs> eyvah eyvah gitti gitti.
Eyvah.
Evet, yani dolayısıyla demans, Alzheimer riski artıyor kadınlarda. Biz özellikle ateş basması çok olan kadınları tedavi etmek istiyoruz ki bu riski de önleyelim diye. Bu çalışmada bunlar görüldü.
Te- tedavi hormon vermek değil mi? Aslında vücutta iyi şeyleri yapan hormon aslında değil mi?
Tedavi hormon vermek ama evet, ama nasıl hormon veriyoruz? Doğal hormon veriyoruz. Biyo eşdeğer hormon veriyoruz. Yani bizim yumurtalığımız östradiol salgılıyor. Biz östradiol veriyoruz.
Şu andaki
Hap şeklinde mi yine?
Hap şeklinde vermiyoruz.
Hayır.
Doğal yolla veriyoruz. Ciltten krem şeklinde olabilir ya da peçlerimiz var ya da vajinal yolla progesteronu veriyoruz ya da krem şeklinde.
Aa, çok enteresan. Okey.
Mesela nasıl tiroidimiz çalışmıyor? Tiroid hormonu kullanıyoruz. Doğal tiroid hormonu. Nasıl pankreasımız çalışmıyor? Diyabetes, insülinimiz yok. İnsülin kullanıyoruz.
kullanıyoruz.
Doğal insülin kullanıyoruz. Kimse tiroid hormonu kanser yapıyor, insülin kullandık, pankreas kanseri olduk demiyor.
Demiyor.
Doğru.
Yumurtalığımız çalışmıyor. Ne üretiyor yumurtalığımız? Estradiol üretiyor. O zaman biz de estradiol kullanıyoruz. Doğal hormon kullanıyoruz.
Süpersiniz. Harikasınız.
Heh, evet.
Geçenlerde bir eczacı arkadaşımla konuşuyorduk.
Hı hı.
O da bana artık bu menopoz konuları, sorunlar hepsi bertaraf edildi. Çok kolay, artık koluna bir krem sürüyorsun, bu sorunları yaşamıyorsun dedi.
Dolayısıyla tedaviyi bu şekilde oturtuyoruz. Yani insanların kafasındaki o işte meme kanseri olurum yanlıştı ama biz yine de mamografi bu tedaviye başlamadan önce muayenemizi yapıyoruz. Rahim yumurtalıkları değerlendiriyoruz. Risk faktörü var mı annede, teyzede, hormon reseptör pozitif bir meme kanseri var mı?
Risk almak istemiyorsunuz.
Ona bakıyoruz. Mamografi, meme ultrasonunu mutlaka mutlaka her yıl yapıyoruz. Aslında hormon replasman alan kadınlar şanslı kadınlar, elimizin altında kadınlar. Biz bir şey varsa erken tanı koyup yakalıyoruz.
Hmm.
Tedavimiz erken oluyor, işi bitiriyoruz. Ama beş yıl geçtikten sonra bir şey de varsa geçmiş oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla kontrollü olmak her zaman için iyi oluyor.
Her zaman. Ee, bu konu zaten bütün konular için geçerli. Yani koruyucu hekimlik çok önemli bir konu ve her alanda bunu yapmak lazım.
Tabii. Evet. Biz evet, evet. Evet, evet, evet. Yani hastalık olmadan, bir şey olmadan biz simir tahlili, rahim ağzı kanser tarama testi, simir.
Başından kontrollü, evet. Evet. Sonra çünkü
Tedavisi o. Rahim ağzı kanseri tedavisi olan tek kanser.
Yani işte, e,
Ama erken yakaladığımızda.
erken yakalama. Birazcık bizim milletimizde hani yumurta kapıya dayanmadan çok fazla müdahalede bulunmuyoruz gerçekten.
hep öyleyiz ama ama sağlık konusu da öyle bir konu değil.
Bir rahatsızlık hissetmeden çok fazla kendimizi hani bir doktora gideyim, kontrol yaptırayım gibi düşünmediğimiz için aslında birçok şeyde geç kalıyoruz.
Evet.
Maalesef.
Bu da benim zaten dediğim gibi hani en büyük hatalarımdan biri.
Evet.
Umarım düzelteceğim.
Buradan çok mutlu ayrılacağım.
Yok, evet. Evet.
Kızım yaşlanmamı istemiyordu. <laughs> Ona müjde vereceğim <laughs> deyince.
Evet, yok. Tek yaşlanmama şeyimiz östrojen kadında. Ne kullanırsanız kullanın.
Gerçekten mi?
Östrojeni verdiğinde parlıyorsun. Mesela sizin yaşınızdaki, evet şu anda yine parlıyorsunuz da <laughs> parlamaya devam edeceksiniz.
Evet. Gençlik sırrını bulduk.
<laughs>
<laughs> Menopoz röportajı diye gelin.
Herkese söylemeyelim.
Evet.
Gençlik sırrı.
<laughs> Menopozla ilgili.
Bir sorum da şu. Bu tedavi nasıl uygulanıyor? Pahalı mı? Ulaşılabilir mi?
Ha, bu tedavi e, pahalı bir tedavi değil. Çok da ucuz. Östrojen ve progesteron iki hormon veriyoruz. Östradiol verdiğimiz hormonu. Türkiye'de preparatları, eczanede satılan preparatları yok. Yurt dışında var. Yurt dışında bağlantısı olanlar genelde yurt dışından alıyor.
Hoş bende.
Evet. Ya da majistral ilaç hazırlayan eczacı arkadaşlarımız bize bunu eczanede hazırlıyorlar ham maddesiyle. Hastalar o şekilde temin edebiliyor. Östradiol bu. Progesteron yıllardır olan, biz gebelere kutu kutu belki kullandığımız gerekli olduğunda bir ilaç. Onu vajinal yolla kullanıyoruz progesteron. O da çok ucuz bir ilaç. İkisini kullanıyorsunuz. Başlayıp takiplere de gelip yaptırmak gerekiyor.
Onu da sorayım hemen. Süreç ne zaman başlamalı? Başlandığı andan itibaren hep mi kullanılacak?
Menopoz aslında son adet demek ama biz dönem için de bu ismi kullanıyoruz. Son adet, eğer bir yıl adet görmezsek menopozda diyoruz, kesildi. Ama yıkımımız önceden başlıyor. Dedim ya, kırk yaşında hormonal dalgalanmalarımız, östrojenimizin, progesteronumuzun düşmesi, yumurtlamamızın durması, bunlar başladığı için zaten bir takipte oluyoruz. Bu dönemlerde biz ne oluyor? Östrojen artmış oluyor vücutta, artık salgılanıyor. Yumurtlama olmadığı için progesteron düşüyor. Biz progesteron desteğiyle başlayıp sonra östrojeni ekliyoruz. Ne kadar kullanacağız? Biyoeşdeğer doğal hormonu kullanabildiğimiz kadar. Bu süreç kişiye özel. Ne kadar kullanacağım, nasıl yapacağım, dozu nasıl ayarlayacağım? Karşılıklı oturup ona göre, bulgulara göre karar veriyoruz.
Yani bu atıyorum kırklardan itibaren başlıyor dediniz ya, ben başlayayım o zaman. Hem anti-aging tedavi olarak hem
Ha, yani şimdi, ha,
Zaten Aylin Hanım cilt
mümkün.
evet.
dedi, bizi hani kalbimizden vurdu.
Tabii.
Mesela menopozda en büyük sıkıntı kadınların çoğunda söyleyemediği vajinal kuruluk. Çünkü elli yaşındaki bir kadın vajinal kurulukla cinsel ilişkiye giremiyor ama eşi elli yaşında ve aktif. O o kadar büyük sosyal bir sıkıntı ki. Dolayısıyla biz östrojen verdiğimizde, ki bunu bazen vajinal östrojenlerle destekliyoruz, bazen hyaluronik asit veriyoruz ya da enjeksiyon, bazen lazerle destekliyoruz. Yani o bazen kadın için o ateş basmasından bile çok daha sıkıntılı bir durum yaratabiliyor. Mesela bunu da çözüyor.
Bu tedavi onu da çözüyor.
Evet, onu da çözüyor.
Evet, çünkü sistemik alıyoruz östrojeni.
Müthiş, süper.
Hı hı.
O zaman yıkım başladığından itibaren de kullanılabilir, sakıncası yok diyorsunuz.
Evet, yani neresindeyse hangisini ne dozda kullanacağımızı onu zaten karar veriyoruz.
Karar verilebilir. Ekleyebileceğiniz başka bir şey var mı?
Hani ben de elli yaşındayım. Eskiden elli yaşında babaannem, anneannem benim kenarda yaşlı oturuyordu. İşte bastonla yürüyordu böyle nine modunda.
Tabii tabii.
Evet.
E biz şimdi hayatın içindeyiz. Yaşıyoruz, geziyoruz, çalışıyoruz. Daha da inşallah hani on yıl, yirmi yıl, yetmiş yetmiş beşimize kadar hayatın içinde olacağız.
O enerjimizi korumamız lazım.
O yıkımla, o yıkımla o yetmişlere gelemeyiz. Yani teknolojinin her şeyinden faydalanıyorsak, eskiden yaşam ömrü otuz beş yıl, kırk beş yılda insanlar ölüyordu. Şu anda doksan yüz yaşa geldi. Demek ki o yaşayacağımız süreci kaliteli yaşamamız gerekiyor.
Aynen, önemli olan kaliteli yaşıyor olmak zaten.
Evet, evet. Hayatın içinde yaşamamız, aktif yaşamamız
Kesinlikle.
O zaman hormonlarımıza sahip çıkalım deyip biz bir sonraki konumuza geçiyoruz.
gerekiyor.
Umarız hepiniz için faydalı bilgiler olmuştur. Amacımız herkes için bunu hissettirmek. Bizi takip edin o zaman.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.